Burada esas mesele nedir? Burada esas mesele şudur. Türk dış politikasının zaviyesi, yönü, katmanlar.
Hı hı.
Ne diyoruz? 360 derece Türk dış politikası diyoruz. Çok yönlü, çok katmanlı, çok merkezli Türk dış politikasından bahsediyoruz. Bunu da Sayın Cumhurbaşkanımız sembolize ederken ne dedi? Çift başlı Selçuklu Kartalı dedi.
Evet.
Selçuklu Kartalı nedir? İki yöne bakar. Hem doğuya bakar, hem batıya bakar. Aynı zamanda çevirirsen hem kuzeye bakar, hem güneye bakar. Yani dünyanın her tarafını gözleyen, bakan, eden, dünyanın her tarafına bulunduğu merkezden kıymetlendiren bir yaklaşımı ifade eder. Türk dış politikası da bugün itibariyle böyle bir bakış açısıyla dünya ve ülke siyasetini şekillendirmektedir. Burada baktığımız zaman Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmasına dört önemli ben başlık çıkardım.
Hı hı.
Bunlardan birisi nedir? Değer odaklı söylem ve küresel adalet vizyonunu Sayın Cumhurbaşkanımız burada seslendirmiştir. Türkiye'nin ahlaki ve hukuki çerçevede yükselen küresel adalet talebini stratejik bir söyleme dönüştürerek bu konuşmaları içerisinde ifade etmiştir. İkincisi nedir? Bölgesel krizlerde çözüm üreten dış politika yaklaşımı. Suriye, Ukrayna, Kafkasya, Afrika boynuzu gibi kritik bölgelerde Türkiye'nin arabuluculuk, kriz çözme kapasitesini, kabiliyetini ortaya koymuştur. Yine biraz evvel ifade etmiş olduğumuz gibi üçüncü başlık olarak çok katmanlı, çok yönlü, çok merkezli diplomasi anlayışı Türkiye'nin Batı'yla, Asya ve Afrika ile, efendime söyleyeyim Doğu'yla, küresel Güney ile kurmuş olduğu stratejik bağlar. Burada Sayın Cumhurbaşkanımızın yine konuşmalarının içerisine derc olmuştur, yansımıştır. Dördüncü ve önemli bir başlıkta sizin biraz evvel işaret etmiş olduğunuz gibi Türk-Amerikan ilişkilerinde yeniden yapılanma ve yakınlaşma başlığı altında ele almak lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuya da fevkalade ehemmiyet vermiştir. Baktığımız zaman da yine bu bizim derin dönüşümlerin ve çok katmanlı krizlerin gözlemlendiği bu kritik süreç içerisinde Cumhurbaşkanımızın konuşmalarına öne çıkan bazı başlıklar var. Nedir bu? Rusya-Ukrayna savaşı meselesi var. Bizim durmuş olduğumuz pozisyon nedir? Neyi istiyoruz biz bölgemiz için, Ukrayna için, Rusya için, komşularımız için? Nitekim bu Trump'la olan görüşmesine de ne yapmıştır? Yansımıştır.
Yansıdı tabii.
Trump da burada Türkiye'nin duruşundan övgüyle de bahsetmiştir, takdir de etmiştir. Türkiye'nin bu süreç içerisinde almış olduğu pozisyonu, yaklaşımları burada Türkiye hem bir taraftan denge politikası izlemiş ama diğer taraftan da ne yapmıştır? Var olan sorunları büyük ölçüde hafifletmiştir.
Bu iki savaşan ülke arasında meydana gelen diyaloglarda Türkiye'nin bu politikaları üzerinden ortaya çıkmıştır.
Doğru.
Söz gelimi esir takası meselesi, söz gelimi gıda krizinin çözülmesi meselesi, söz gelimi enerji krizinin yine daha hafif bir şekilde yaşanması meselesi. Ve diğer taraftan tabii çok önemli bir başlık Gazze-Filistin konusu. Burada da soykırıma dikkat çekmiştir. Gazze'de devam eden bu trajediye dikkat çekmiştir. Çok kuvvetli bir şekilde dile getirmiştir meseleyi. Bugün biraz evvel yine sizin vurgulamış olduğunuz gibi eğer insanlar Netanyahu'ya sırtlarını dönmüşler ve onun konuşmasını dinlemiyorlarsa, burada emin olun Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın orada yapmış olduğu konuşmanın fevkalade etkisi vardır.
Tabii ki öyle.
Nitekim Sayın Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi'nin saygıdeğer Genel Başkanı, büyük devlet adamı, lider Devlet Bahçeli ne yapmıştır? Tayyip Erdoğan'ı arayarak hemen konuşmasının akabinde tebrik etmiştir.
Tebrik etti tabii. Tabii ki.
Burada bakın Türk siyasetinin ulaşmış olduğu zirveyi göstermektedir.
Ya bunu hep konuşuyoruz hocam.
Yani
Dışarıya karşı bunun yapılması lazım, değil mi? Yani içeride Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı eleştirebilirsiniz, politikaları beğenmeyebilirsiniz.
bu Türk siyasetin erdemidir.
Kesinlikle öyle.
Olması gereken budur zaten. Ayrıca da Sayın Recep Tayyip Erdoğan zaten çok haysiyetli bir duruş sergilemiştir. İnsanlığın onuru adına konuşmuştur. Türk milletinin asaletini orada dile getirmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı da bu asil yaklaşıma karşı, insanlığın haysiyetini koruma çabasına karşı yapması gerekeni yapmıştır.
Doğru.
Muazzam büyük bir centilmenlik içerisinde, büyük bir efendime söyleyeyim kadir şinaslık içerisinde hareket etmiştir ve tebrik etmiştir. Tabii bir üçüncü bu bağlamda ele alınan konu nedir? ABD-Çin stratejik rekabettir.
Hı hı.
Küresel ekonomi, jeopolitik dengeler, rekabet <coughs> bu iki süper gücün değil sadece, dünyanın da aynı şekilde yeniden konuşlandığı, yeniden bir ayrıma doğru gittiği, herkesin pozisyon aldığı, politika tercihlerini etkileyen bir yaklaşımı da yine burada ne yapıyoruz 80. yıl Genel Kurul marjında ele alınmıştır.
Doğru.
Yani bunların hepsi fevkalade önemli. Tabii küresel ekonomik ve sosyal baskılar yine önemli bir konu idi. Bu 80. Genel Kurul marjında ele alınan hususlardan. Enerji fiyatlarındaki dalgalanmalar, iklim krizinin etkileri, tedarik zincirlerindeki kırılmalar, ekonomik dalgalanmalar, uluslararası ilişkilerin güvenlik ve diplomatik boyutuyla sınırlı kalmayacağını yine bize gösteren hususlar olarak karşımıza çıkıyor. Bütün bu konu başlıkları üzerinde de yine ne yapılmıştır? Durulmuştur.